Hepinize cümleden selamun aleyküm arkadaşlar. Ben Prime, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Arkadaşlar bugün sizlere süper akıcı 60 FPS bir config dosyası getirdim. Kesinlikle ban riski yoktur. Haydi o zaman lafı çok uzatmak istemiyorum. Videoya geçelim. Videonun içerisinde kurulum ve geçişi de göstereceğim. Arkadaşlar yorumlara bırakacağım Telegram linkine gelerek üstündeki skin configleri alabilirsiniz. Arkadaşlar burada Prime Süper Akıcı 60 FPS üstüne bir kere basıp buraya çıkart diyoruz. Sonra ekran açık tuta basıp buradaki şeyin dosyanın dolmasını bekliyoruz. Dosya dolduktan sonra şöyle bir tane klasör açacak. Ona basıp files'ın üzerine basılı tutup kopyalıyoruz. Sonra cihaz hafızası, Android, data ve aşağı inip biraz aşağılarda yani com.tencent bulup üstüne bir kere tıklıyoruz. Sonra sağ alttaki şablona basıp tüm dosyalara uygula diyoruz. Ama önce şurayı tutup tüm dosyalara uygula, değiştir diyoruz. Ve buradaki yer dolduktan sonra işlemimiz tamamlanacaktır ve bekleyelim. Evet, şu an burası doldu ve işlem bu kadar basit.